T R yedi yirmi dört'ten Ahmet Karabay'ın yazısı, yumuşamadan vekalet savaşları başladı. C H P lideri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la görüşme talebinde bulunması ve buluşmanın gerçekleşmesinden sonra tek adam tarafından dile getirilen yumuşama söylemleri daha adım atılmadan vekalet savaşlarına dönüştü. Erdoğan'ın başdanışmanı Mehmet Uçum, Gezi eylemcilerinin ihanet içinde olduklarını öne sürdü. Cevap C H P'li Namık Tan'dan geldi. Mehmet Uçum, Namık Tan'ın yürüttüğü vekalet savaşları konusuna geçmeden şu kulağa hoş gelen ama buram buram tuzak kokan yumuşama kavramından söz etmek istiyorum. Öncelikle siyasilerin yapıcı bir diyalog içinde olması bir ülke açısından hayati öneme sahip. Liderlerin birbiriyle görüşebilmesi, oturup ülke sorunları üzerinde görüş alışverişinde bulunması en zor dönemde bile toplum için umut doğurur. Söz konusu Erdoğan'sa her kavram ayrı anlam taşır. Demokrasiyi varmak istedikleri hedefe gitmek için bir tramvay gibi kullanacağına ilişkin sözleri zihinlerde olan Erdoğan, kendini zayıf hissettiği dönemlerde olabildiğince demokrat göründü. Burada bir yanlışı düzeltmeme fırsat verin. Erdoğan on beş Temmuz'dan sonra tek adam olmadı. Kendisine tek adam yolunu on iki Eylül iki bin on Anayasa referandumu açtı. on beş Temmuz'da başlayan süreç Erdoğan'ın tek adamlığının gereğini yerine getirmekten ve adını koymaktan ibaret oldu. Oysa Erdoğan iki bin ondaki referanduma kadar dünyanın en demokrat görünen liderlerinden birisiydi. Sadece demokrat görünmedi, demokrasinin gereklerini de yerine getiriyor göründü. Ama öte yandan da tek adam olmanın altyapısını inşa etti. Erdoğan'ın gerçek kişiliği Gezi protestolarıyla ortaya çıkmaya başladı. Eylemlerin daha üçüncü gününde Reuters muhabiri Birsen Altaylı ile girdiği diyalog hayli dikkat çekiciydi. Şu anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az yüzde ellisi var sözü Erdoğan'ın yüzündeki maskeleri indirmeye başladığı tarih oldu. Birlikte çalıştığı bütün isimlerin söylediklerine kulak tıkayan ve Gezi protestolarını istediği gibi yöneten ve yönlendiren Erdoğan o tarihten sonra bütün diyalog kapılarını kapattı. Artık diyaloğa ihtiyacı olmadığı, istediklerini yapması gerektiğine inanmaya başladı. Öyle de yaptı. Türkiye iki bin on üç yılını tam yirmi yıl öncesi gibi yaşadı. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın bin dokuz yüz doksan üçte ölümüyle ülke nasıl makas değiştirdiyse Gezi protestoları da makas değiştirmenin yeni miladı oldu. Erdoğan o tarihten sonra bir kez adını koymadan yumuşuyormuş gibi göründü. O da yedi Haziran seçimlerinde tek başına iktidar gücünü kaybettiğinde oldu. Erdoğan, istikşafi görüşmeler adı altında ülkeyi oyalamak suretiyle erken seçim kararı alınıncaya kadar yumuşamış göründü. yirmi dört Ağustos'ta erken seçim kararının alınmasıyla yeniden bildik Erdoğan karşımıza çıktı.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum, son dönemde Beştepe Sarayı'nın sesi gibi mesajlar vermesiyle dikkat çekti. Bir süredir mesaj tonunu ve ilgi alanını genişletir oldu. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan habersiz ve onun örtülü onayı olmadan yaptığına inanıyorsanız yanılgı içindesiniz demektir. Uçum beş Mayıs Pazar günü kullandığı sosyal medya hesabı üzerinden bir pazar notu başlığıyla uzunca bir paylaşım yaptı. Uçum, sözü siyasi iktidar tarafından cezaevinde rehin tutulan Gezi sanıklarına getirmek için hayli çabaladı. Uçum, A B D'li yazar ve eylemci Henry David Thoreau'nun ortaya attığı sivil itaatsizliğin ne olduğunu anlattı. Türkçe hatalarıyla dolu paylaşımında Soğuk Savaş sonrasında sivil itaatsizlik kavramının emperyalist yayılmacılık aracına dönüştüğünü öne sürdü. Erdoğan'ın başdanışmanı paylaşımında sosyalist soslu, sloganist bir bakış açısıyla konuları ele aldı. Sivil itaatsizlik adı altında yapılan eylemlerin rejimleri yıkan bir aparat olarak kullanılmaya başlandığını öne süren Uçum, Turuncu Devrim ve Arap Baharı eylemlerinin bu kapsamda olduğunu saydı. İşbirlikçi sivil itaatsizlik eylemlerinin kaos hedefli eylemler olduğu iddiasında bulunan Mehmet Uçum, bu eylemlerin hedef alınan ülke ve topluma ihanet eylemleri olduğunu söyledi. Uçum asıl sözünü burada söylüyor. Bu ihanet eylemleri toplumda ve bireylerde travmalar oluşturur. Ne kadar zaman geçerse geçsin affedilmez veya hoş görülmez. Bu tip eylemler hiçbir zaman hukukun koruması altında olmazlar, olamazlar. Uçum'a cevabı Erdoğan özel görüşmesinin tutanaklarını kayda alan İstanbul Milletvekili Namık Tan bir pazartesi notu başlığı altında verdi. yirminci yüzyılın ikinci yarısının siyasi tarihinin özeti niteliğindeki cevapta bin dokuz yüz elli altıda Sovyetler Birliği'nin Macaristan'daki barışçıl eylemleri nasıl kanlı bir şekilde bastırmasıyla şekillenmeye başlayan Soğuk Savaş dönemini ele aldı. Uçum'un mantık ve gramer hatalarıyla dolu bir pazar notuna inat, Namık Tan'ın kapsamlı paylaşımının anlatım ve gramer olarak son derece titizce yazıldığı dikkat çekti. bin dokuz yüz seksen dokuzda demir perdenin yıkılmasıyla dünyada yeni bir dönemin kapılarının aralandığını anlattı. Avrupa'dan Orta Doğu'ya, oradan Uzak Asya'ya kadar farklı coğrafyalardaki gelişmelere değinilen notta konu Türkiye'ye getirildi. Namık Tan, iktidarın anayasayı askıya alarak Cumhuriyete ihanet ettiğini yazdı. A K P M H P koalisyonu Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayıp anayasayı askıya alarak Cumhuriyete ihanet ediyor.
Anayasanın uyulmaması durumunda hiçbir öneminin olmadığının altını çizen Namık Tan, Uçum'un ihanet diye saydığı eylemlerle ilgili görüşlerini net ortaya koydu. C H P olarak biz Gezi davasında da, Kobani davasında da, bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasında da, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve seçmenin iradesine saygı duyulmasında da, sansüre karşı da, yolsuzluğa karşı da, eğitimde akıldan, bilimden, laiklikten uzaklaşma girişimlerine karşı da Külhan Bey'i üsluplu kahvehane filozoflarına asla boyun eğmeyeceğiz. Erdoğan'ın Türkiye'de siyasetin yumuşama sürecini başlatalım istiyorum, bu adımı da atacağız sözlerine rağmen somut hiçbir adım atılmamasına C H P lideri Özgür Özel'den sert yanıt geldi. altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde idam edilen Deniz Gezmiş ve iki arkadaşının anma törenine katılan Özel, bir Mayıs'ta Taksim'de kutlama yapılmasının yasaklanmasını, ODTÜ'de bahar şenliklerine izin verilmemesini kabullenmenin mümkün olmadığını söyledi. Benim görevim anayasal kayıpları teker teker geri almak. Taksim Anayasa Mahkemesi kararına karşı yasaksa, ODTÜ stadyumu yasaksa bundan sonra kimse normalleşip de sonu anayasaya varır mı diye düşünmesin. Bugün Anayasa Mahkemesi kararına rağmen arkadaşlarımız Gezi'den içeride yatıyorlarsa kimse normalleşmeden bahsetmesin. Erdoğan sözünü ettiği yumuşamayı hayata geçirmek istiyorsa atması gereken çok basit adımlar var. Bu adımları atma görevi tek adama düşüyor. Hukuka dönmek, anayasaya uymak, yargının hukuku boğmasının önüne geçmek. Önce bu adımlar atılmalı. Erdoğan içinden çıkardığı tek adam canavarını öldürmeden yumuşama olmaz, olamaz. Aksi takdirde bu yedi Haziran seçimleri sonrasında istikşafi görüşmeler adı altında kamuoyunun meşgul edilip mutfakta başka şeyler pişirme çalışmalarını gölgelemek olarak kalacak.